ACA 234 lütfen aracımızın başına. Evet, atlama rampasına gidiyor pilotlar. Evet. Boşuna demedik bulutlara. Evet, beyler. Şu kısmı karışıklık oluşmasın. Evet, şimdi alalım sizi lütfen. Abim sizleri de. Kulübü, Kozan Offroad Kulübü. Oldukça bir çok çılgın bir pilot. Evet, güzel gidiyor engellerde. Ayaklarına geldi pilotumuz. Emre Kısmet de co-pilotu. Oldukça tecrübeli bir pilotumuzdur o da.
Tek kadın pilot benim. Toyex Offroad ekibindenim. Kadın olarak temsil etmek istedim kadınları. Umarım başarılı olmuştur.
Lazım olur ya sana. Araçlarımızı parçalıyoruz. Yeri geliyor canımızı tehlikeye atıyoruz.
Sağ, evet gel. Üçüncüsünü bu yıl düzenledik. Çok büyük ilgi var. Yaklaşık 20 ilden 31 tane offroad kulübü var burada. Araçlar da oldukça donanımlı ve profesyonel araçlar. Gelen yarışmacılar da profesyonel yarışmacılar. Pistimiz de çok eğlenceli bu arada. Seyircimiz de çok eğleniyor. Güvenlik önlemlerimiz tam, desteğimiz tam. Çok güzel bir organizasyon sürüyor şu anda.
Yarışlar güzel gidiyor. Çok eğleniyoruz, beğeniyoruz. Yok, ilk defa buraya geldim izlemek için.
Çocuklar çok heyecanlandı, gelmek istediler. Ben de getirdim. Zaten yakında oturuyoruz. Duyunca gelmek istiyorlar. Bir de arabalar uçup böyle zıpladıkça bunlar da heyecanlanıyor. Bir değişiklik oldu çocuklar için.
Bizim oğlum çok seviyor. Bu canavar kamyonlar diye şey yapıyor. İlk duyduğumuzda zaten valinin önünde falan çok heyecanlandık. Geldik orada gezdik. Araçlara bindirdiler sağ olsunlar ekipler. Tokat'ta tabii böyle organizasyonların olması çok güzel.
Ben de buraya ilk defa geliyorum. Çok güzel. Bazı arabaların kazaları oluyor ama ilk defa geliyorum. Güzel yani.
Bayağı bir izleyici kitlesi var. Yani açıkçası ben bu kadar beklemiyordum. Her taraf dolu. Katılım da iyi. Çok başarılı bir organizasyon olmuş.
Helal olsun. Görüyorsunuz, kontrolsüz güç güç değil. Evet. Mitsubishi L200. Mustafa Yavuz. Bir tane bebek.